Arkadaşlar merhaba. Bugün size İngiltere'de kullanılan paralardan, e, İngiltere parasının tarihinden, Birleşik Krallık parasının tarihinden bahsetmek istiyorum kısaca. E, bilinen en eski sterlin, daha doğrusu sterlin değil de yani İngiliz parası yaklaşık bin iki yüz yıl önceki bir tarihe dayanıyor. Hatta eskiden bir puzzle şeklinde bir tahta olduğu da söyleniyor. E, halk arasında, yani biz burada İngiltere'de pound olarak, yani aslında bizim Türkler lira <laughs> diyor da pound olarak kullanılıyor. Uluslararası piyasalarda Great Britain Pound, yani sterlin olarak geçiyor. G B P bunun kısaltması. Ee, İngiliz Milletler Topluluğu ülkelerinde, yani eski İngiltere sömürgelerinde hala bazı paralarda e, İngiltere Kraliçesi'nin resmi bulunur. E, İngiltere haricinde pound kullanılan ülkeler de var. Bunlar işte Mısır, Sudan, Cebel Tarık, Lübnan gibi ülkeler ve Man Adası, Jersey, Guernsey Adası gibi adalarda hala e, İngiliz sterlini kullanılmaktadır. Şimdi bir pence var. Şöyle göstereyim size. Bu pence olun, yani tek para pence. Bunun tekili pence. E, iki penny, üç penny, beş penny, on penny, yani o şekilde arttığı zaman penny şeklinde geçiyor. İkinci paramız iki pen, penny. Bu bir penny ve iki penny e, copper, bakır olarak kullanılıyor. Yani can I have some coppers falan gibi bronz ya da bronz para olarak geçiyor. Onun dışında şöyle beş penimiz var. on penimiz var. yirmi penimiz var. Gördüğünüz gibi bunların yerlerinin etrafı yuvarlak olmasına rağmen bakın bu yirmi peninin etrafı köşeli. Bu kaç köşeli oluyor? sekiz köşeli sanırım. Ve beş köşeli bir elli penimiz var. Bu elli penilerle ilgili size çok değerli bilgiler vereceğim az sonra. Belki cebinizde hazine taşıyor olabilirsiniz. Bunlara da silver deniyor. Yani gümüş para deniyor. Ayrıca bir pound ve iki pound şeklinde bozuk paralarımız var. Bunların İngiltere, yani İngilizce adı coins. E, paraların şekillerinden zamanla alışacaksınız tabii bunlara. E, kağıt paralarımız eskiden kağıttı daha doğrusu. Artık kağıt paramız yok. Gerçi şu paraları hala kağıt. Bunları biraz sonra göstereceğim size. Şu şekilde beş pound'umuz var. Bunlar artık polimer oldu. Önce beş poundlar değişti. Arkasında Churchill'in resmi var. Şurası gördüğünüz gibi şeffaf. Kraliçenin hologramı var. Şöyle bir on pound'umuz var.
Bu da birkaç sene sonra değişti beş pound'dan. Geçtiğimiz yılda yirmi poundluk banknotlar çıktı. Gördüğünüz gibi bunların her birinin boyları farklı. Şöyle bir özelliği var bunun. Birincisi bu paraya dokunduğunuz zaman, yani tabii görme engelliler daha kolay anlıyor. Bunun kaç pound olduğunu anlıyor. Artı paranın şurasında, bu polimer paraların burasında, bunun şurasında, bunun da burasında, bak farklı yerlerinde paraların değerlerini belirtecek şekilde Braille alfabesi var. Ayrıca İskoçya'nın da kendi bankasında para basma hakkı var. İngiltere ile Galler birlikte sayılıyor. O yüzden tek bir para birimi, tek bir cins para kullanıyorlar. Ama İskoçya ve Kuzey İrlanda kendi paralarını basma yetkilerine sahip. Elimde şöyle bir para var. five pounds var. Hangi bank? Royal Bank of Scotland basmış bu parayı. Bu İskoçya beş pound'u. Bir de şöyle bir para var elimde. Bu da Clydesdale Bank basmış bunu. Bu da gene İskoçya pound'u. Ee, şimdi bu paraların sahte olup olmadığını anlamanız için eskiden bu kağıt olanlara özellikle bir şey var. Böyle bir neon lambası var ya da hani bizim Türkiye'de kullandığımız paralara bakma makineleri var. Oradan bakabiliyorsunuz ya da e, banka gibi, e, alışveriş yerleri gibi, postane gibi yerlerde kalemler var. Kalemler kullanılıyor. Böyle kalemle üstüne çizik atıyor. Eğer orada hani normal pas, e, neydi o ispirtolu kalem gibi bir kalem, kalın uçlu board marker gibi. Onunla çizdiği zaman eğer iz bırakırsa para sahte, iz bırakmayıp böyle hani sulanıp dağıldığı zaman paranın gerçek olduğu anlaşılır. E, bu şekilde e, paranın sahte olup olmadığı belirlenir. elli poundluk banknot, ben bugün bankaya gittim <laughs> fakat pandemiden sebep bankalar erken kapanıyor. elli poundluk banknota ulaşamadım. E, elli poundluk banknotlar da zaten günlük dolaşımda fazla bulunmuyor. Bu elli poundları genelde mesela şimdi karı koca birbirine cüzdan hediye ettiği zaman veya anne baba çocuğuna cüzdan hediye ettiğinde, daha doğrusu sevdiğiniz birine, çok sevdiğiniz birine cüzdan hediye ettiğinizde genelde içine bir elli, o elli poundlardan koyup hediye şeklinde verirler. Çünkü bir e, hediyelik cüzdanlarda boş verilmesi <laughs> pek hoş karşılanmıyor. Ee, Birleşik Krallık dışında bu yırtık, seloteypli paralar filan pek kabul edilmiyor. Geçmiyor yani. Zaten onu nerede değiştiririm sıkıntısı olduğu için diğer ülkeler pek hoşlaşmıyor bu paralardan. Türkiye'de de zaten döviz bürolarında falan almıyorlar bildiğim kadarıyla. Ee, para makineleri burada bankalarda paraları saymıyorlar. Yani koyduğu zaman böyle tırırır geçip saymıyor. Burada paranın ağırlıkları ölçülür. Para ağırlıkları ile ilgili işte bir şey becerebilirsem kenara <laughs> koyacağım size. E, hangisi kaç gramdır nedir o şekilde tartarak mesela para poşetleri var böyle küçük. İçine işte yirmi pound, on pound, beş pound şeklinde bu bozuk paralardan koyuyorsunuz. E, bankaya gittiğiniz zaman kadın tartıp tartıp böyle şey, mesela kadın dediğime bakmayın, banka görevlisi tartıp tartıp kenara koyuyor onları.
bin dokuz yüz yetmiş birden önce bir sterlin yirmi şilin, bir şilin on iki peniden oluşuyordu. Yani bir sterlin iki yüz kırk peniden oluşuyordu. Bu oldukça kafa karıştırıcı bir durumdu. on beş Şubat bin dokuz yüz yetmiş birde ondalık sisteme geçtiler. on beş Şubat tarihi burada desimalde, yani ondalık günü olarak kutlanmaktadır. Size şöyle de bir, bir şey göstereceğim. Şimdi zengin olabilirsiniz dediğim kısmına geliyorum işin. Kameramanımdan yardım rica edeyim. Şimdi şöyle ben bir tepsiye bu paraları ayarladım. Benim bir koleksiyonum var. Şimdi bu şekilde arka, e, hatıra parası gibi arkalarında farklı e, şeyler basılı olan paralar var. Mesela nasıl göstereyim size? Şu Saint Paul Katedrali'nin resmi. Bu bin sekiz yüz yedi köleliğin kaldırılması ile ilgili bir şey. Şu ana bir tane, ben şu sonra bana lazım olacak, size birçok bir şey göstereceğim. Burada pen, e, birkaç pen, ben birazdan resmini koyacağım. Birkaç peni bir arada koyduğunuz zaman burada Royal e, e, kraliyet armasını gösteriyor. Kraliyet kalkanını gösteren bir şekil oluşuyor. Bu enteresan bir durum. Şu Florence Nightingale'in elini gösteriyor. Şu Bonfire Night'ta bahsetmiş olduğum bu parlamentoyu patlatacak adamın anısına basılmış bir para. Yani onu anmak amacıyla değil de hani onu belirlemek. Şu radyonun icadı olan, hani şey, icat eden adam Macaroni, Marconi'nin <laughs> e, şey radyo dalgalarını temsil ediyor. Brunei Köprüsü ve bunu yapan adam e, bu, bu ülkede ilk bu köprüyü yapan adamı temsil ediyor. Şurada da hayvanlı figürler var. Peter Rabbit var. Paddington var. Filmini seyretmiş olanlar için söylüyorum. Bu neydi? Ha, bu şey Peter Rabbit'i yazan adam. Şunları bilmiyorum ne olduğunu. Sadece hatıra parası olduğunu biliyorum. Şurada değişik paralarımız var. Bakın. Bunların her birinin, bakın şurada olimpiyat, e, burada iki bin yirmideydi sanırım. Olimpiyat iki bin yirmi değildi. Kaçtı? iki bin on iki. iki bin on ikide yapılan Londra Olimpiyatlarından hatıra paraları. Şimdi şöyle koyalım bunları. Evet. Şimdi şöyle bir enteresan durum var burada. Ha, bu size hatıra paralardan bahsettim. Ee, burada bize yakın bir yer, e, kasaba var, Llantrisant diye. Bu Llantrisant'ta Royal Mint Experience diye bir müze var. Henüz kısmet olmadı gitmek. Çünkü ben geçen sene ya da yani bu pandemiden önce duymuştum. E, ondan önce vaktim yoktu. Vaktim olunca gidip ziyaret etmeyi düşünüyorum. Fakat bu, bu, bu müze şu anda kapalı. Instagram'dan ben takip ediyorum o müzeyi. Bu paralara meraklı olduğum için.
E, oraya gittiğiniz zaman böyle de, daha değişik paralar var. Çeşitli mesela e, David Bowie, e, müzik grubu Queen, James Bond mesela sıfır sıfır yedi diye üç tane paradan böyle oluşturduğunuz James Bond hatıra paraları var. Çok değişik paralar var. Gidip kendi paranızı, yani kendinize özel mesela ya kendi resminizi ya sevdiğinizin resmini ya da istediğiniz bir ismi bastırabileceğiniz hatıra paralar da yaptırabiliyorsunuz size, siz kendinize. Ee, onu da inşallah hani pandemi <laughs> biterse bir gün ziyarete gidersem orada da sizin için bir video çekmeyi planlıyorum. Ee, burada şimdi şey, bin pound'dan yukarı paralar bin, yani binlik olarak grand yani mesela e, two grants, three grants, yani iki bin pound, üç bin pound gibi. Ayrıca paraları da genelde halk arasında give me ten quid mesela on pound ver gibi de kullanılabilir. Ayrıca five pound, şey beş pound'a five'a, on pound'a ten'a şeklinde de böyle hani e, sokak ağzı diyebileceğimiz şekilde kullanımı da vardır. Şimdi iki bin on yediden önce biz şu yuvarlak bir poundları kullanıyorduk. Şimdi ben bunu mesela market alışverişinde kullanıyorum. Hani şey olarak, jeton olarak alışveriş arabası alabilmek için. Buna lütfen dikkat edin. Bu paralar hiçbir şekilde geçmiyor artık. Sadece hatıra için bulundurmak istiyorsanız alın, bir yerlerde bulundurun. Şimdi elimde yeni bir pound var. Bir saniye. Bu yeni bir poundda Birleşik Krallığı oluşturan dört ülkenin e, çiçek bitki sembolleri bulunuyor. E, İngiltere için gül, Galler için pırasa. Normalde Galler'in simgesi nergistir. Hani daffodil'dir ama pırasa kullanılmış burada herhalde daha az yer kaplasın diye. İskoçya için deve dikeni e, ve Kuzey İrlanda için yonca kullanılır. E, bu, bu ülkelerin simgeleri bu çiçeklerdir. E, parayla ilgili kullandığımız bazı halk arasında kullandığımız şeyler var. Hmm, deyimler var. Hani mesela benim param yok. Hani Türkiye'de hani tın falan yaparız ya. I am skint dersiniz. Hani param yok. Yani çulsuzum bugün. Hiç param kalmadı şeklinde kullanılabilir. Ee, mesela bir de bu çok cimri insanlara penny checker denir. Gene aynı şekilde çok cimri, hani cebinde akrep var deriz ya biz, onun gibi mesela long pocket short arm, yani cebi derin ama kolu kısa, eli cebine gitmiyor gibi de kullanılır. Ee, kuruşu kuruşuna hesap yapan kişilere penny pinch, pinching derler. Ee, sevilmeyen böyle hani ya atıyorum atıyorum geri, yani gönderiyorum gönderiyorum geri gelen geliyor diyebileceğiniz insanlara da mesela e, bad penny derler. Hani hani bir para, böyle istemediğiniz bir para dönüp dolaşıp size gelir ya, onun gibi. Ee, bir de mesela şey alışveriş yapıyorsunuz, yani ticaret yapıyorsunuz örneğin. Cash on delivery ya da cash on nail derler. Hani para, ben sana malı getirdiğim anda paramı vereceksin şeklinde söylerler.
Kısaca da size biraz banka sisteminden bahsetmek istiyorum. Şimdi ben yaklaşık otuz yıl önce Türkiye'deyken bankamatik kartımla gidip para yatırıp çekebiliyordum. Burada öyle bir şansınız yok arkadaşlar. Daha yeni yeni bu işlemi yapabiliyorsunuz ama sadece bankaların içinde para yatırma işlemi yapabiliyorsunuz. Dışarıda istediğiniz şekilde para çekme şansınız var. Birçok şey bankaların kendi bünyesinde kendi kartıyla çektiğiniz zaman ücretsiz ama marketlerin veya bazı yerlerin önünde duran cash machine'lerde, para makinalarında geçen videomda doksan beş demiştim ama sanırım doksan dokuz kuruş peni olmuş o. O kadar para kesiyorlar sizin çektiğiniz paradan. Bankamatikler şeyin içinde, dediğim gibi para yatırma makineleri içinde. Hafta sonu bankaya girip para yatırma şansınız o yüzden olmuyor. Mesela kebapçı olduğum için o şekilde söyleyeyim. Pazartesi günü ödemeniz var. E, otomatik ödemeleri de Türkiye'deki gibi mesai bitimine değil, mesai başlamadan çektikleri için kafadan ceza yiyorsunuz zaten. Hafta sonu gidip bankaya para yatırma <laughs> şansınız olmadığı için. Ama şimdi yeni yeni bu işte Metro Bank, Starling Bank gibi hafta sonları açık bankalar da çıktı. Belki burada işlerinizi görebilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ha, bir şey daha söylemem lazım. Bir de burada böyle hani çok diyelim bozuk para biriktirdiniz. Onları böyle elinizden çıkartmak istiyorsunuz. Bankalar genelde almıyorlar bankada hesabınız yoksa. Ha, ondan da bahsetmek istiyorum. Şimdi bankada hesabınız yoksa size bozuk para da vermiyorlar. Özellikle bizim hesabınız yoksa hani bana bozuk para lazım gideyim işte şu al şu yirmi pound'u bana yirmi poundluk şey ver, bozuk para ver şeklinde o da olmuyor. Orada bankada çalışıyor olmanız lazım. Ya da bütün para elli pound almak istiyorsunuz. O paranın daha öncelikle sizin hesabınızdan geçmesi gerekiyor. Ee, ödemelerinizi falan da direkt böyle götüreyim faturamı ödeyeyim şekli de yapmıyor bazı bankalar. Bütün her şeyin hesabınızdan geçmesini talep ediyorlar. Çünkü e, kaçak para olmasını istemiyorlar. Kim nereden geliyor, nereden gidiyor. Hatta şu son günlerde duyduğum kadarıyla bazı insanların hesapları da bloke oluyormuş. Bunlara da dikkat edin. E, hesabını veremeyeceğiniz hiçbir parayı banka hesabınıza yatırmamaya çalışın. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sanırım bitirdim. E, kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.